Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Babul avamilid dâhileti alel mübteda'i vel haberi. Mübteda ve habere dahil olan amiller konusu. Babu konu, el avamili amiller, ed-dâhileti dahil olan amiller, alel mübtedai vel haberi. Mübteda ve habere dahil olan amillerden bahsedeceğiz. Bu amiller mübteda ve habere dahil oluyorlar ve mübteda ve haberin i'rabını değiştirip kendilerine göre i'raplandırıyorlar. Bunlara nevasihul mübtedai vel haberi diyoruz. Mübteda ve haberi nesheden yani değiştiren amiller diyoruz bunlara. Ve hiye bu amiller selâsetu eşyâe, üç şeydir. Birincisi kâne ve ehevâtuhâ, kâne ve kardeşleri, yani bunlara ef'al-i nakise diyoruz. Kânenin kardeşleri sâre, esbaha, emse, edha, zalle, bâte, mâ zâle, mâ beriha, mâ feti'e, mâ infekke, bir de mâ dâme o leyse. Bunlar kânenin kardeşleridir. Bunlar mübteda ve habere dahil oluyorlar. Mübteda zaten merfu'tu. Bunlar o mübtedalık merfu'luğunu kaldırıp yeni bir raf' yani yeni bir merfu'luk kazandırıyorlar ve mübtedayı kendilerine isim yapıyorlar. Haberi de nasb edip kendilerine haber yapıyorlar. Artık o haber mübtedanın haberi değil, kâne ve kardeşlerinin haberi sayılıyor. Örneğin kâne Zeydun kaimen. İşte orada kâne Zeyd'i raf etmiş, kaimeni de mesela kâne Zeyd'i raf etmiş, kaimeni de nasb etmiş. Bu kâne fi'li nakıstır, Zeydun ismidir, kaimen de kânenin haberidir artık. İkincisi ve inne ve ahavatuha, inne ve kardeşleri, yani enne, leyte, la'alle, keenne, lakinne, işte bütün bunlar da innenin kardeşleridir. Bunlar da aynı şekilde mübtedayı yani ve haber, mübteda ve haberin şeyini değiştiriyorlar. İ'rabını değiştiriyorlar. Kendilerine göre i'rablandırıyorlar. Mübtedayı nasb ederekten kendilerine isim yapıyorlar. Haberi de raf ederekten kendilerine haber yapıyorlar. Yani artık o haber mübtedanın haberi değil, inne ve kardeşlerinin haberi olmuş oluyor.
Örnek verecek olursak inne zeyden kaimun örneğinde olduğu gibi inne mesela harfun minel hurufil müşebbeheti bil fi'lidir. Zeyden onun ismidir. Kaimun da onun haberidir. İsmini nasb, haberini de raf etmiştir. Evet, mübteda ve habere dahil olan amillerin üçüncü bölümü zanentu ve ahavatuha. Zanentu ve kardeşleri. Yani ef'alü şekki vel yakini diyoruz bunlara. Bu zanantunun kardeşleri mesela hasibtu, khiltu, za'amtu, ra'eytu, alimtu, vecedtu, vettehaztu, ondan sonra cealtu, semi'tu vesaire. Bütün bunlar da zanantunun kardeşleri olarak zikrediliyorlar. Bunlar da mübteda ve habere dahil oluyorlar ve mübteda ve haberi her ikisini de nasb ederek kendilerine mef'ulun bihi yapıyorlar. Mübteda birinci mef'ul oluyor, haber de bunlar için ikinci mef'ul oluyor. Mesela örnek verecek olursak şöyle örneği de göstereyim. Mesela zanentu zeyden kaimen. Bu zanentu fiili şektir. O tu onun failidir. Zeyden birinci mef'ul, kaimen de ikinci mef'uldür. Her ikisini nasb etmiş ve mübteda önceden mübteda artık şu an birinci mef'ul olmuş. Önceden haber olan şu anda zanantunun ikinci mef'ulü olmuştur. Evet. Şimdi her birini tek tek ayrı ayrı olarak anlatacağız. فَأَمَّا كَانَ وَأَخَوَاتُهَا. Kâne ve kardeşlerine gelince. Yani kânenin kardeşleri dedi ki sâre, esbaha, emse, ezha, zalle, bâte, mâ zâle, mâ beriha, mâ fetiye, mâ infekke, mâ dâme, leyse. Bunlar kânenin kardeşleridir. Bunlara gelince, yani bu ef'al-i nakiselere gelince, fe inneha, bu ef'al-i nakiseler, bunlar terfa'ul isme, isimlerini raf ederler, ve tansibul habara, haberlerini de nasb ederler. Ve hiye, bu kâne ve kardeşleri şunlardır. Yani bu ef'al-i nakiseleri şu an bize sayıyor. Kâne ve emsa ve asbaha ve adha ve zalle ve bâte ve sâre ve leyse ve mâ zâle ve mâ infekke ve mâ feti'e ve mâ beriha ve mâ dâme bunlardır. Ef'al-i nakiseler bunlardır. Bunlara kâne ve kardeşleri deniliyor. Çünkü kâne bu bapta ümmül babi olduğundan dolayı, yani bu ef'al-i nakiselerin en önemli rolü oynadığı için bunlara kâne ve ahavatı da denilir. Kâne ve kardeşleri de denilir. Ef'al-i nakiseler de bunlara deniliyor. Bunlar hepsi de Amel bakımından üç kısma ayrılıyorlar. Bu hani amel, yaptıkları amel vazife nedir? İsmini raf, haberini nasb. Bu ameli yapabilmek için, yani yapmak konusunda üç kısma ayrılıyorlar. Birincisi, hiçbir şart şurut olmadan bu ameli yapıyorlar. Yani ismini raf, haberini nasb yapıyorlar. Hiçbir şart şurut olmadan. Bunlar hangileridir? Kâne, emse, asbaha, ezha, zalle, bate, sara ve leyse. Buraya kadar olanlar, bunlar hiçbir şart şurut olmadan bunlar ismini raf, haberini nasb ediyorlar. İkinci kısım ise bunların ismini raf, haberini nasb amelini yapabilmeleri için bunların başında nefi ve de nehi olması gerekiyor. Mesela beh, zale, infekke, feti'e bir de beriha. Bunlar da ismini raf, haberini nasb amel yapabilmesi için bakın başında nefi ması gelmiş. Burada da ma infekke nefi ması gelmiş. Burada da nefi ması, burada da nefi ması. Yani bunların ismini raf, haberini nasb edebilmesi için başlarında ya nefi edatı ya da nehi edatı olması lazım. Burada mesela nefi edatı gelmiştir. Üçüncü kısmı ise bu ismini raf, haberini de nasb amelini yapabilmesi için gereken şart o fiilin başında, o fiilin akısının başında may mazdariye zarfiye olması gerekiyor. Bu ma dame mesela. Dame fiili fiil nakıstır. Başında ma var. Bu ma mazdariyedir. Yani dameyi mazdara dönüştürüyor. Devam diye dame yedum devamen. Onu mazdara dönüştürüyor ve aynı zamanda da bu ma zarfiyedir. Kendisi müddet, vakt anlamına geliyor. İşte buna may mazdariye zarfiye diyoruz. Ve işte böylelikle demek ki bu ef'al-i nakiseler ismini raf, haberini nasb yapabilmeleri bakımından üç kısma ayrılıyorlar. Birinci kısım bu ameli yapmak için hiçbir şart şurt yok. İkinci kısım bu ameli yapmak için başlarında nefi veya nehi edatlar olması lazım. Üçüncü kısım bu ameli yapmaları için başında may mazdariye zarfiye olması gerekiyor. Evet, o bitti. Ve ma tasarrafe minha ve ma tasarrafe minha, bir de bunların çekimleri, çekilebilenler nehu kâne. Kâne gibilerdir mesela. Kâne, yekûnu, kun. Esbaha, yusbihu, esbih. Vesaire bu şekildedirler. Şimdi Çekim bakımından da yani bu fiiller, mesela bu fiilin nakıslar bazıları çekimi yapılabiliyor, bazıları da çekimi yapılamıyor. Mesela şunlar: kâne, emse, asbaha, adha, zalle, bate, sara ve leyse. Pardon, leyse hariç. Leyse yok burada. Leyse hariç. Bunların madisi de geliyor, mudarai de geliyor, emri de geliyor. Bunlar çekimi tamdır. Yani madi, mudara, emri geliyor. Bunlardan zale, infekke, feti'e, beriha. Bir de dame. Pardon, beriha, dame değil. Zale, infekke, feti'e, beriha. Bunlar ise madi ve mudarate geliyor. Emir gelmiyor. O leyse ise ittifakan ne mudara ne emir hiçbir şey gelmiyor. Dame ise esah görüşe göre hani mudara emir falan gelmiyor. Evet. Çekim konusu da böyle. Ve ma tasarrafa minha, bu fiillerden çekimi olanlar nahu şu gibi örneklerdir. Kâne, bak yekûn. Bu kâne madi lafzı nasıl amel ediyorsa mudarayı da öyle amel ediyor. Bak kun emir de öyle amel ediyor. Terfa'ul isme ve tansibul habere. Asbaha yusbihu asbih emir. Tekulu mesela örnek verirsin. Dersin ki kâne zeydun kaimen. Kâne fiili nakıs. Zeydun onun ismidir. Kaimen de onun haberidir. Bakın ismini raf, haberini de nasb etmiştir. Ve leyse amrun şahisan. Leyse fiil nakıs. Amrun ismidir. Şahisan onun haberidir. Ve ma eşbehe zalik. Ve buna benzerler. Mesela dersin örneğin buna benzer ne diyelim, bir örnek verelim. Bir örnek verelim. Mesela sâre tînu ibrikan. Sara tinu, sara dönüştü. Tinu çamur, ibrikan çömleğe, testiye dönüştü. İbriğe dönüştü. Çamurdan yapılan testi var ya, ona dönüştü. Bak bu da ayrı bir örnektir. Evet. Ve emme inne ve ahavatuha burada kalsın. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.